altıncı yüzyılda Bizans İmparatorluğu'nda felsefi düşüncenin yerini dini öğretiler almaya başladı. Bu sebeple İmparator beş yüz yirmi dokuz yılında Atina'daki ünlü Neoplatonizm okulu da dahil olmak üzere tüm felsefe okullarını kapatma kararı aldı. Antik Yunan felsefesi ve bilimi unutulma riskiyle karşı karşıya kaldı. Bu dönemde Nasr-ı Hristiyanlar aralarında Platon ve Aristoteles'in eserlerinin de bulunduğu Yunanca yazılmış bütün değerli eserleri gizlice Süryanice'ye çevirdiler ve doğudaki kilise manastırlarında koruma altına aldılar. Tam üç yüz yıl boyunca bir manastırda sessiz sedasız bekleyen bu eserler dokuzuncu yüzyılda Abbasiler döneminde tesadüfen keşfedildi. Bu önemli keşif Abbasi halifesi Harun Reşit ve oğlu El Mamun'u Beytül Hikme olarak bilinen Bilgelik Evi adında bir çeviri merkezi kurmaya teşvik etti. Yüzlerce çevirmenin gece gündüz çalıştığı bu özel merkez, Yunan eserlerinin Arapçaya çevrildiği bir odak noktası haline geldi. Beytül Hikme'nin çabaları sayesinde bir zamanlar unutulma tehlikesiyle karşı karşıya olan bu değerli Yunan eserleri dünya çapında yeniden keşfedildi. Bu çeviriler Rönesans sırasında Avrupa'ya ulaşarak Batı dünyasının yeniden doğuşuna önemli bir etki yaptı.